Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün 17 Şubat Çarşamba. Kalenin oradan başlayayım dedim ya çekime. Bugün havada biraz tipi var. Dün geceden bu tarafa maşallah. Yani dün gece de dahil, dün akşam üstü dahil çok güzel kar yağışı oldu. İnşallah devamı gelir. Şubat'a kadar doğru düz kar yağmadıydı. Geçen bir canlı yayın çekimi yapmıştım. O zaman bir kısmı yağdı ama bu kadar değildi. İnşallah Şubat'tan sonra tekrar devamı gelir. Şu anda kalenin oradayım. İnşallah tekeri kaydırmayız. Belki gurbetteki hemşehrilerimiz değişik mahalleleri, değişik yerlerde görmek isteyebilirler. Ondan dolayı bu taraftan geldim. Oo. Vallahi iyi tipi var. İnşallah kaydırmayız. Ya şurada bir çeşme vardı. O çeşmeyi ne yaptı bunlar ya? Nereye kaldırdı ki? Aslında burada olması gereken çeşmeydi o ya. Şuradan gidelim. Eski odun pazarı diyeyim. Eski araba pazarı diyeyim. Hemen şu yan tarafında barakalar vardı. Belki yeniler, yeni nesil bilmez ama eskiler iyi bilir. Şuradan gideyim. Vallahi buralar baya baya riskli ama geçelim bakalım. Konuşarak da pek sizi sık boğaz etmek istemiyorum arkadaşlar. Onun için gayet şöyle sakin dolaşayım. Hem de konsantre olayım da düşmeyeyim bari. Bura nereymiş? Anam. Lan. Eski evler gidiyor ha. Hayırlısı bakalım, hayırlısı Allah'tan. Bunlar baya baya don. Çelebi Camii'nin olduğu yerdeyiz arkadaşlar. Eski mahallelerden bir tur yapalım dedik ama vallahi yollar bayağı bir zor. Ve bu arada elim dondu. Oh. Tartan evinin olduğu yerdeyiz. Mutlaka pandemi sürecinden dolayı bunlar kapalıdır tabi. Eski mahallelerin her tarafında fidan gibi yüksek binalar aldı götürdü bakalım.
Vay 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 vay. Ve Karaman Belediyesi bu yolu kapatmış. Mutlaka bu evler tabii yıkılacak, buralar yıkılacak da. Buralarda büyük bir yıkım olacak gibi geliyor. Eski mahalleleri, eski evlerin olduğu yerleri bir gezelim dedim ama baya baya bir yıkılmış. Şu anda vallahi ben Gazi Dükkan diyorum. Bazı izleyiciler sen Gazi Dükkan'da değilsin diyorlar. Şöyle diyeyim o zaman ben. Kemaliye Camii'nin olduğu yerdeyim. Yani bir nevi eski hapishanenin olduğu yer. Üç Çeşme Kilisesi miydi ya? Herhalde öyle bir şeydi. Öyle uçmaz inşallah aşağı doğru ya. Evet, bunlar da eski mahalleler. Hala yıkılmamış ve evlen evler var. Şurada bakın bak. Karaman Kalesi'nin dış surları var burada. Aynı şekilde şu arka tarafta da var. Şurada da var bakın ileride. Burada bayağı bir dış sur var Karaman Kalesi'nin. Şu anda Karamanoğlu Mehmet Bey İlköğretim Okulu. Şurası Hakkı'nın bahçesiydi. Tabi oralar da tüm ev oldu. Karamanoğlu Mehmet Bey İlköğretim Okulu. Ya şöyle küçük evler bence daha mantıklı ama. Neyse, boşverin. Fazla size rahatsız etmiyorum arkadaşlar. İzleyelim. Gezelim. Hava soğuk. Vallahi bir anda kayacağım diye korkuyorum ha. Vay be. Şu bakkaldan ne ekmek alırdım ben buradan ha. Şu anda hala yani benim bildiğim kadarıyla burası Gazi Dükkan Mahallesi olarak biliyorum hala ama işte demek ki isimler değişebiliyor. Artık pek şey isim vermeyeceğim. Genelde olan okul, yani resmi bir yer varsa cami falan, oraların ismini vereceğim. Vay arkadaşlar çok tipi var. İyi tipi var ha. Bu gece bayağı bir don olabilir. Oo, Allah Allah. Allah. Geç hacı geç. İmaret Camii. Evet, çarşımıza gelmiş olduk. Aman hacı. Aman. Gözünü seveyim dur. Canlı yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar ama bayağı bir teferruatlı iş ya. Kablosundan tut da Wi-Fi'sine kadar. Wi-Fi'sinden tut da telefonuna kadar.
Yani action kamerayı son şeye bağlamak bayağı bir mesele. Cep telefonuna bağlamak bayağı bir mesele. Sorun çıkarıyor. Bazen kopuyor. Neyse ileriki zamanlarda yaparız artık. Geç hacım geç. Bugün 17 Şubat Çarşamba arkadaşlar. Tarih ve günü bir daha vereyim. Buraya da yeni parkımız hayırlı uğurlu olsun. İnşallah şuralarda yıkılır da. Allah Allah, esnaf açmış şurada. Allah. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.